Kemal Usta arabayı dağıtmış yine, amasörü sökmüş buradan. Ducato'larda biliyorsunuz içeriden sökülüyor. Şöyle amasör burada. Dağıtmış böyle. Diskleri. Selamünaleyküm Kemal Usta, geldim.
Aleykümselam kardeşim. Arkadaşlar ee, arabanın amortisörlerini sökeceğiz.
Dağıtmışsın etrafı ya.
Öbür tarafı söktük, dağıttık.
Öbür tarafta kablo yok gibi.
Yalnız arkadaşlar göster şuraya Ahmetciğim. Elektrikçiler sonradan çektikleri e, ekstralar. Ekstralar arkadaşlar yaparken kablolar çok ince. Yani yanmaya müsait. Ya arkadaşım oraya buraya şase çekmişsin, doğru mu? İnsan şuraya bir fiş takamaz mı? Bir elektrikçisin sen ya. Arkadaşlar bizim işimizi iki kat fazla zorlaştırıyorsunuz. Şimdi ben burada amortisörü sökeceğim. Burayı dağıtmak zorundayım. Bu kabloları biraz daha düzenli. Bir soketin içinde. Şuraya bir tane fiş takılabilir yani arkadaşlar. Şimdi ben bunu almak zorundayım. Almazsam amortisörü sökemeyeceğim. Nasıl olacak? Heh. Söktük arkadaşlar. Şimdi üstte görüyoruz arkadaşlar. Şimdi amortisöre ulaşmak için
Daha da kablo var.
evet arkadaşlar kabloları çekmeye devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu arabada yanma riski var. Nasıl var? Güzel bir sistem yok arkadaşlar. Yani bir soketlerden geçireyim, bunları bir teferruata sokayım, bir şase kablosunu takmış adam, düz kabloya takmış ya. Yani çok mu zor bir tane onluk bir tane dişi, bir tane fiş bulup da oraya montajlamak? Çok mu zor arkadaşlar? üç kuruş beş kuruş şey. Yani arabanın yanmasından daha mı iyi? Arkadaşlar şimdi amortisörümüzü söküyoruz. Üstünde bu neden konmuş biliyor musun arkadaşlar? Hem toz girmesin diye hem de amortisörün arasına kablo sıkışıp da şase yapıp araba yanmasın diye arkadaşlar. Bunlara çok dikkat edelim. Sökünce mutlaka takacağız. Öbür tarafta da aynısı var. Amortisörün üstüne geliyor. Cıvatanın üstünü kapatıyor. Göster Ahmet şurayı. Bak arkadaşlar kablolara bakın. Yani felaket. Neyse burayı sökeceğiz. Gel Ahmet öbür tarafa. Göster şurayı da. Evet. Akıt kafası değişecek. Diskleri göster Ahmet, tornavidaymış.
Gördüm, diskler gördüm.
Göster Ahmet. Evet.
Gösterdim disklerin girişi.
Arkadaşlar ama sonra üstünde akışı üzerinde çıkaramadık. Keseceğiz arkadaşlar ispilerle. Ondan sonra alt rotor arkadaşlar. Göster Ahmet. Bak şöyle göstereyim.
Parçalanmış yani.
Boşluğa bak Ahmet. Şu boşluğu göster. Evet arkadaşlar amortisörde çok ses var. Ee, rotörde çok ses var. Akış kafası dönüşte de katır katır ediyor. Amortisörü göster. Amortisörü de alacağız arkadaşlar. Ve amortisörün kendisinde bir şey varsa amortisörü değişeceğiz. Üst kafayı da değişeceğiz. Arkadaşlar burada anlatmak istediğim şey şu. İşimiz yarım saat, bir saat, beş dakika. Ama bize ekstra zorluklar çıktığı zaman işimiz uzuyor. Bir de işini korkarak yapıyorsun arkadaşlar. Bu araba yanacak mı yanmayacak mı? Şimdi ben oraya fiş takacağım. Elektrikçi yapmamış. Biz yapmamız gerekiyor. Yani biz söylüyoruz bu hata yapılmamış, olması gerekiyor diye. Şimdi biz onu halledeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar zor bir ön takım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.